Sual. Ezan cami içinde ve hoparlör ile okunur mu? Bir şehirde, bir köyde, bir mahallede ezan okunmazsa, hükümetin zorla okutması gerekir mi? Cevap. Kadihan, rahmetullahi aleyh, fetvasında diyor ki, bir şehirde, bir köyde, bir mahallede ezan okunmazsa, hükümetin zorla okutması lazımdır. Fetavayı hindiye, de diyor ki, ezan, camiin dışında veya minarede okunur. Yüksekte okumak ve sesini çoğaltmak için kendini zorlamamak sünnettir. Görülüyor ki ezan ve ikameti hoparlör ile okuma lüzum yoktur. Çünkü her mahallede ezan okunmaktadır. İbadetleri teyp, radyo ve hoparlörle ve televizyonla yapmak bidattır. Bidat büyük günahtır. Müezzin ezanı ve imam efendi kıraati cami civarında bulunan ve camideki cemaati işittirecek kadar tabi sesleriyle okur uzaklardan işitilmesi için, kendilerini zorlamaları mekruhtur. Hoparlör, mizmar, kullanma lüzum olmadığı buradan da anlaşılmaktadır. Müncit de diyor ki, her türlü ses çıkaran aletlere, mizmar, denir. Davul, def, ney, zurna, keman, ut, hoparlör, teyp, televizyon, birer mizmardır. İbn Hacer-i Mekki, Keffürre'a, An Muharrematil Alehvi ve Sıma, kitabında diyor ki, hadisi şerifte, davulu ve mizmarı yok etmek için emrolundum, ve, bir zaman gelir ki, Kur'an-ı Kerim'i mizmarlardan okurlar. Okuyanlara ve dinleyenlere Allahü Teala lanet eder, buyuruldu. Ezan ve mevlid okumak da böyledir. Tam İlmihal sayfa 247. Kaynak. Dinimizislam.com